İnsanlık 100 yıl sonra nasıl evrilecek? 2100 yılına yolculuk. Şimdi sizi şöyle bir yolculuğa çıkarayım. Bundan tam 100 yıl sonra insanlık nasıl bir halde olacak? Videonun sonuna kadar bizimle kalın, bu yolculuğu beraber başlayalım. Bugün elimizde tuttuğumuz telefonlar, kullandığımız yapay zeka sistemleri, hatta içinde yaşadığımız şehirler, belki de torunlarımız için taş devri kadar ilkel görünecek. Çünkü insanlık şu an öyle bir dönemeçte ki, önümüzdeki yüzyıl sadece bir teknolojik değişim değil, bilinç düzeyinde de büyük bir evrim getirebilir. Yapay zeka ile başlayalım arkadaşlar. Bugün yapay zeka bize cevap veren, işlerimizi kolaylaştıran bir araç gibi görünüyor, değil mi? Ama 2100 yılına geldiğimizde yapay zeka yalnızca bir program değil, belki de insan beyninin bir uzantısı olacak. Düşüncelerinizi okuyabilen, kararlarınızı hızlandıran, hatta sizi sizden daha iyi tanıyan bir zeka. Peki bu durumda ben kimim sorusunun cevabı nasıl değişecek? Belki de gelecekte insan ve yapay zeka arasındaki çizgi tamamen silinecek. İnsan yarı biyolojik, yarı dijital bir varlık haline dönüşecek. Bu kulağa korkutucu mu geliyor? Yoksa ölümsüzlüğün kapısını mı aralıyor? Bilinç yükselişi teorisine bakalım. Bazı bilim insanları ve düşünürler, insanlığın yalnızca bedende değil, bilinçte de evrim geçirdiğini söylüyor. Bugün meditasyon, enerji çalışmaları ya da kuantum düşünce gibi kavramlar bize mistik gelebilir. Ama belki de 100 yıl sonra bunlar bilimsel gerçekler olacak. İnsan zihnini kullanarak hastalıklarını iyileştirebilecek. Başkalarıyla kelimelere gerek kalmadan telepatik iletişim kurabilecek. Belki de zihin okuma ya da enerjiyle hareket ettirme geleceğin en basit becerilerinden biri olacak. Kolektif zekaya doğru yolculuk. İnterneti düşünün. İnsanlık tarihindeki en büyük buluşlardan biri. Hepimizi birbirine bağladı. Fakat internet sadece başlangıçtı. 2100 yılında belki de herkesin zihni dev bir bulut sisteminde birleşmiş olacak. Bilgi saklamak için kitaplara ya da bilgisayarlara ihtiyaç duymayacağız. Bir soruyu düşündüğünüz anda cevabı zihninizde belirecek. İnsanlık adeta tek bir süper zihin olarak çalışacak. Bu savaşları, açlığı ve bilgisizliği sona erdirebilir. Ama aynı zamanda bireysel özgürlüğü de yok edebilir. Çünkü düşünceleriniz bile başkalarıyla paylaşılırsa özel hayat diye bir şey kalır mı?
Ve belki de en büyük ihtimal: evrenle birleşme. Kuantum fiziği bize şunu söylüyor. Evren, düşündüğümüzden çok daha gizemli. Atomların içinde boşluk, enerjinin titreşimi ve zamanın bükülebilirliği. Tüm bunlar insanın gelecekte evrenin sırlarını çözerek maddi bedeni aşabileceğini gösteriyor. Belki de insan artık sadece dünyalı bir varlık olmayacak. Bilincimiz gezegenimizin sınırlarını aşıp yıldızlara taşınacak. İnsan evrenin enerjisiyle bütünleşecek. O zaman biz hala insan mı olacağız yoksa bambaşka bir varlık mı? Şimdi durun de düşünün. 100 yıl önce elektriğin yaygın olmadığı, bilgisayarların hayal bile edilemediği bir dünyada yaşasaydınız ve biri size bugünü anlatsaydı, inanır mıydınız? Belki de gülerdiniz. İşte aynı şekilde bugün bize imkansız gelen tüm bu ihtimaller gelecekte sıradan bir gerçek olacak. Ama asıl soru şu: İnsanlık bu büyük evrimi doğru yönde mi kullanacak, yoksa kendi elleriyle sonunu mu hazırlayacak? İnsanlık 100 yıl sonra nasıl evrilecek? 2100 yılına yolculuk.